Evet, selamlar. Bir önceki derste equalizer, kompresör, satüre, satürasyon uygulamalarını yapmışız. Bu derste aynen devam edeceğiz. Diğer seslerden, yani drum e, grubunu halletmeye. Bakalım. Şimdi soloya şu haliyle bir yaptığım işleme bir bakmak istiyorum. Çünkü kick ve pardon kick ve aynı zamanda snare çok baskın bu türde. Bassline de öyle olacak bir şekilde. Ama e, bu üçü, şu yan yana duran üçü, şunlar. Bunlar bayağı baskın olmalı. Hepsini bir dinleyeceğim ama dinlemeden önce bir extra large'a gidelim. Bir bakalım neymiş. E, tamam, fena değil. Yani snare'a birazcık rezonans verdim. Bir buçuktu, iki yaptım Q'sunu. Yani rezonans biraz daha uçtu havaya. Ama istediğim ayara geldi. Şurada. Yani en azından kick'le snare'ın tepeleri yakın.
Bu ikisinin birlikte çok izole biçimde algılanması önemli bir şey. Çünkü ikisi de çok birbirinden ayrı ve ayrı ayrı duyuluyor demek o. Aslında görsel hali o yani. Bir sonraki hareketimiz ne olur? Bassline'ı tonlamaya girip sonra da komp, yani sidechain bilmiyorum. Sidechain'i sonraya bırakacağım. Bu neymiş? Ha, bir de bu var tabi. Buna bakalım hemen. Hemen buna müdahale edelim. Ee, bu çıp çıp sesini abartmaya gerek yok. Kendisi zaten çok tizlerden oluşan bir ses. Buna belki e, bir kompresör verilebilir. Gerekiyor mu ona bakalım. Böyle bir duyalım. Hep basla karıştırıyorum. Aslında bunda şey olsa iyi olur. Kompresör çünkü kick'te yok. Ee, en azından bunda olabilir. İyi olur. Yine vintage kompresör yapalım. Sharp gidebilir bu sefer belki. Gerçi smooth gitse daha iyi. Bu tiz bir ağırlıklı bir ses. Ratio'yu iki yapalım. Bunda çok abartmayalım. Tonlamak serbest. Şu mavi grafiği şey yapıyor musunuz? Görüyor musunuz? Mesela onun o bir bombe çiziyor. O bombe mesela ben release'i arttırdığımda genişliyor. Böyle. Şimdi küçülteceğim onu. Yani release'i azaltarak. Aslında sesin üstünde yaptığım hareket bu. Bu çökmedir bu arada mavi. Ee, çok transient tabii bu. Yani çok vurup çıkan bir ses. Anlık bir ses yani. Bakalım şimdi birleştireceğiz.
Açıkçası fazla olmuş biraz. Bu balansı ben bir daha koyacağım. Dinlerken değiştireceğim ayarı. Üçüne oranla bir şey yapıyorum. Şarkının geneline oranlayı sonra yapacağım. Buna mesela izolasyon deniyor. İzole mix. Bu birazcık daha adaptif, adaptif bir mix oluyor. Tamamen değil, şarkının tamamını açarak kick'in küçük kısmını tonlasaydım, evet adaptif olacaktı o zaman. Şarkıya adapte olmaya, adapte edilmeye çalışan bir mix olacaktı. Önce şu üçünü bir kendi içinde dengeleyeyim, sonra bakacağım diğerine. Yani bir volüm meselesi gerekecek buna çünkü eksi üçün altındayım. Headroom bırakıyorum olabildiğince üç ile altı arasında. altıda kalıyorum ama şu anda. Headroom'da şurası oluyor. Yani eksi üç ile eksi altı arasında bir boşluk alan bırakmış oldum ben. Buraya kadar zıplama payım var demek o. Headroom bu oluyor. Yani zıplama payı. Ya birazcık şey yapıyorum. Kendime alan bırakıyorum. Mesela direkt eksi üçe dayasaydım bunları ben, herhangi bir melodi çaldığında eğer üst üste frekans binerse eksi üçün üstüne çıkacaklardı bunlar. Frekanslar üst üste bindiklerinde aynı frekanslar birbirlerini yükseltirler. Bunu da mı onu yapalım? Tamam. Bu dursun böyle. Ana asıl melodi, esas melodi şey burada. Bu değil. Bu değişik Eurosynth. Bu yapıyor onu. Ee, bunu da Equalizer'dan geçirmem gerekecek. Bunun gain'i fena değil. Gain, yani balans şeyi kullanmama gerek yok bunda. Çok cızırttak bir ses bu. Bir kere basları zaten keseceğim. O kesin de yani. Bundaki basları kesmeden olmaz. Ee, o zaman bir high pass flat atacağım ama buna. Flat'i iyice derinle, yani dikleştiriyorum böyle. Flat düz demek, hiçbir özelliği yok. Şundan başka bir özelliği yok. İyice cılız yapayım. Sinek gibi oldu. Yetmez demek bu.
Şurada bir uğultu var. Onu onu almaya çalışıyorum. Onu böyle böyle de alabilirim. Yani e, bir şeyi direkt dibine gidip kökünden almak yerine, yani dik diklemesini almak yerine, dik, bu çünkü ciddi ton kaybına sebep oluyor. Ama şöyle altı mesela çok enteresan bir e, şey, eğim. Çok ön, önlerden almaya başlıyor ama bayağı bir gidiyor yani. Bu çok hissedilmez bir geçiş yaratır. Bir deneyelim isterseniz. Yani e, biraz bas bırakıyor evet ama organik olması halini koruyor ses. Çünkü burada yok o baslar. Benim ara, yani kesmek istediğim baslar burada yok şu an. Gayet iyi. Ton benim kulağıma iyi geliyor. Yani e, kestim sevmediğim uğultuyu ama organik olarak kesmiş oldum. Bunun bir tane yerinde güçlendiği bir yer var. Yani bu notalarının nereye bastığıyla alakalı bir şey. Notaları eğer nerelerde geziniyorsa piyano roll'da, oralarda belli frekansları daha çok üretiyor demektir bu ses veya sesler. Bunun net bir şekilde görünüyor notalarının harmonikleri. Yani bir notaya bastığınız zaman dümdüz bir sinüs dalgası çıkmıyor. Onunla ilintili başka bir sürü frekans daha yükseltilmiş, distort edilmiş bu ses. Ya da kare dalga bu bir çeşit. Ya da testereyle kare dalga karışık. Şimdi bu noktada Equalizer'da şöyle bir olay var. Bu sesi nerede tutmak istiyorsunuz? Yani onu şöyle anlarsınız. Bu ses buraya mı hükmedecek? Şimdi zaten burası kick'le snare'ın olmadığı her yer. Yani bu çok. Ama şöyle de yapılabilir. Sesler arası sidechain yapabiliriz. Mesela biri girdiğinde diğeri devreden çıkabilir biraz. Birbirlerini baskılayabilirler. Çok değişik dinamik oyunlar da kovalayabiliriz. Ama bu öyle bir mix mi? Onu düşünmek lazım. Öyle bir şarkı mı bu? Çünkü çok funky değil. Yani çok groove'a, groove'u aşırı belli olan bir şarkı değil. Hep aynı çünkü. Yani böyle bir hip hop beat'i değil mesela. Çok e, belirgin gidişatı yok. Çok düz dinamikleri genellikle e, şuna bağlı. Şu iki harekete bağlı. Biraz karmaşık konuşuyorsam hiç kusura bakmayın ama toparlayacağım. Şu, şu ikisi belirliyor dinamizmi. Kick'le snare. Şöyle yapayım. Yani bu çok açıkçası bu araba sürüyormuş gibi bir şey. Ben severim. Ehliyetim olmasa da severim ama sonuç olarak bunun dinamiği bellidir.
Yani hip hop beatlerinde, trap beatlerinde falan daha başka dinamikler, dinamikler var yani. Çok şey var. Ama e, bu daha böyle dümdüz bir duvar gibi gider böyle. Ses duvarı gibi gider. Şimdi demek istediğim şu. Bunda sidechain yapılır mı başka seslere? Biri girdiğinde bu çıksın, kısılsın, bu başkasını kıssın falan bilmiyorum. Dediğim gibi çok groove'a dayalı değil. Olabildiğince hepsinin sabit gitmesi iyi olur. Ama bu yine de equalizer kullanma ihtiyacını azaltmıyor. Yani ben şuraya biraz ağırlık verip bir nokta sekiz desibel kadar elimle yapıyorum. Kulağımla duyuyorum. Burası bence iyi. bin altı yüz elli iki hertz. Yani burayı duydum. Burayı soloya alabilirsiniz. Burada ne olup bitiyor diye. S'ye basın. Orada yani artık ozonun çektiği bir şey kadar band pass olarak, bir filtre olarak orayı duyuyorsunuz. Oraya odaklanıyorsunuz. Fakat biraz al biraz ver. Yapabilirdik gerçi, çıkış sinyalim şu an düşmüş çünkü bayağı bir şey kestim ya ben bu sesten. Çıkış sinyali düşmüş. Fark etmez, düşebilir. İlla sabit olmak zorunda değil yani. Buradan giren de çıkan aynı şey olmak zorunda değil ama biraz daha tiz verilebilir belki. Çünkü tiz az kaldı demek o benim için. Biraz daha dengeledim ama açıkçası ton yani bakacağız. Şarkı çünkü yükseldiğinde daha fazla şey, daha başka şeyler olacak. Ee, analog high shelf. Mesela şimdi şöyle yapıyorum, görüyorsanız e, Q değerini düşürüyorum. Yani şuraya kadar bu hakim, burada biraz daha düşüş var, burada tekrar yüksel. Aradığım şey o olduğu için hareketim bu oluyor. Çünkü ben e, yaklaşık beş K civarına, yani şuralara şey koymak istemiyorum. Yükselti koymak istemiyorum. Yani çıtırtılarını arttırmak istiyorum. Ha, girişi kısarsınız, çıkışı yükseltirsiniz. Yani bir hile olur ama olur yine. Çok da rahatsız etmesin. Telefon hoparlörü falan.
Bunun aşırı duyu... Bak şimdi adaptif bir şeye geçtiğimde, yani tamamını dinlediğimde bunun ciddi şekilde sırıttığını fark ettim. Bu. Ama kick'in punchları, yani bas frekansları da beni yanıltıyor olabilir. O da algısal bir şey. Çünkü punchları çok güçlü kick'in şu anda benim kulağıma gelen. Bunu biraz kısıyorum. Yani aslında mixte temiz olmak demek benim için şu. Mümkün olduğu kadar tonlayacağım, evet. Şarkı neyi istiyorsa ona göre tonlayacağım. Kulağımın tadına göre tonlayacağım ama temiz olmaktan kastım benim şuydu. Her şey olması gerektiği yerde ol-, olması gerektiği kadar çıksın. Mastering'de çok işinize yarar bu. Ve belli e, ölçümlere, ölçümlemeler yaparak çalışacağımız için mastering'de çık-, çıktığının son halini duyabilitemiz yüksek olacak bizim. Bir bakalım şöyle. Şimdi kick burada. Kick'in en yüksek vurduğu yer burası. Eksi ona denk geliyor bu Spectrum Analyzer plugin'inde. E, snare de oralarda bir yerlerde. Snare'e birazcık daha değişik hareketler yapılabilir. Snare'ı çünkü güçlendiremedim bir türlü. Exciter'ın içine gain verebiliriz. Bu yanlış bir... Gezeceksiniz birazcık da tabii. Yani biri bitti öbürüne geçtim olabilir ama biri bitmedi. Çünkü bu bitmedi. Bitmemiş. Tape değil. Tape birazcık evet yayıyor. Çok satüre ediyor ya. O zaman ben miktarını azaltırım ama yüzde yüz mix'e katarım bunu yani. Tamam, bunu buraya vereceğim. Bir tane daha bant açıyorum. Şöyle araya bir high mid bandı açtım şöyle. Arada bu var. Ama tizler için bambaşka bir şey düşünüyorum. Ona tape atalım bence. Amount'u şöyle şöyle. Biraz alışkanlığımdan yapıyorum, yanlış anlamayın. Yani e, Ozone serisini bitirdiğimde eğer pratik yaparsanız ve atıyorum birkaç projede mixlerseniz, kaç proje bilmiyorum ama birkaç diyelim, hani çok değil. Bütün konsantrasyonunuzu vererek derste gördüklerinizi uygulayacak şekilde mixlersiniz. O zaman bu hale zaten gelirsiniz. Acayip de şey olduğunuzu biliyorum yani. E, meraklı, bu işi sevdiğinizi ve çok yetenekli olduğunuzu düşünüyorum ben. Böyle bakacağız. Evet, bunun mixini azalt.
Daha iyi ya, böyle daha iyi. Böyle bu şekilde daha iyi oldu. Ee, bunu aşağı alacağım birazcık daha. Bu low mid'lerin önemi büyük. Tamam. Bunda da enteresan bir hareket yapmışım ama şurası çok lazım değil çünkü. Ama ben mixleyeyim yine. Tamam. Bakalım şimdi sinyal yani bana başka çare bırakmadı. Biraz daha dayadım işte eksi ona. Yani öyle ki kulağım eksi üçe göre çalışmak istediğinde eksi on gibi bir şeyi baz almak zorunda. Yani benim burada mixte hedefim eksi onu bu Spectrum Analyzer'da geçmemek. Spektral olarak bunu geçmeyeceğim bir kere. Yani frekans dağılımlarında hiçbiri eksi onu geçmeyecek. Frekanslar böyle dağılıyorsa spektrum içinde desibeller de böyle dağılıyor. Ya da bu şekilde. Bu yukarıdan aşağı, bu da sağdan sola. E buraya geçmeyeceğim o zaman. E mastering'de ne yapacağım ben? Eksi beşe çıkacak zaten bu. En fazla bu kadar. Sıfıra dayanmıyor. Yani C D formatında sıfıra dayanmıyor. E, eksi beşi biraz geçebiliyor bazen. Ama bu yani çok değil. Eksi dörttür en fazla. C D formatında mı isteyeceğim zaten? Bir bakalım yani. Hani bir iyice bir dinleyelim. Tamam. Buna geri döneceğiz. As Allah'tan çok problematik bir mix değil bu. Ve benim yaptığım bir şey olduğu için direkt benim yaptığım hareketlere ben alışkın olduğum için bildiğim yoldan mixliyorum ama başka, başkasının mix, yani başkasının aranjesini mixlemek daha farklı bir şey. Bana, yani ben öyle tecrübe ettim. Ee, o, o işler daha farklı. Benim, ben ne yapıyorum? Evet, bu sesle çalışıyorum. Yanlış sesteyim şu anda. Ee, snare'e gelmem gerekiyor. Snare'da bir şey eksik. Eksik olan şey de beş yüzler. Yanlış hareket yapmışım galiba şurada. Yani, e, dişlerinden, diş değil tam da e, böyle çok sertliği bu, burayı, burayı düşürmemem lazımdı. Hatta burayı yükselsin ya. Güzel.
Güzel. Bir daha dinleyeceğim. Ee, seviyeyi bu arada referans yanlış. Bunu kapatırsam görürüm. Bunu kapatıp monitörü kısacağım. Bu kapandığında ses açılacak. Bir anda şaşırabilirsiniz. Yani afallamayın diye şey yapıyorum bunu. Zaten geçmişim. Bunu kapattığımda gerçek değerleri geliyor. Hatta ben sıfırı bile parçalıyorum galiba. Tamam, sorun değil. Bunların hepsini hallederiz. Ama bir sonraki derste hallederiz. Uzattım çünkü gene bayağı. Görüşürüz.